Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, videomuzun ortasında girdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. beşinci aşamamızda sizlere e, hangi taktiği ve hangi emirleri uyguladığımızı göstereceğiz. Ve dördüncü aşamamızı nasıl geçtik, bunun için sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Frikikten golü yedik şu an. bir bir oldu. Ve e, hemen bakıyoruz arkadaşlar e, ataklarımıza. Biz bu şekilde başladık maça. Ve e, ikinci yarıda arkadaşlar sizler için yapacağımız taktiği ve e, maçı nasıl çevirebiliriz, bunun için bilgi vereceğim. Bunu da karışık yapıyoruz bu sefer arkadaşlar. Kapalı, e, yüksek, zor, adam adama kapalı olarak bırakıyoruz. Ve dizilişimiz de şu şekilde. E, dört bir iki bir iki şeklinde arkadaşlar. Evet, geçelim maçımıza. altmış ikinci dakika. Şu anda bir birlik eşitlik var arkadaşlar ve on birinci dakikada Sedat Sesker'in attığı gol ile bir sıfır öndeyiz. Bir sıfır ilk yarıyı önde kapattık ve elli dörtte Haaland elli dörtte sahneye çıktı ve bir bir oldu maç. Ee, ama arkadaşlar ben eminim ki bu taktik işe yarayıp bu maçı alacağız ve altıncı aşamamıza geçmiş olacağız. Sizlere de inşallah e, faydamız dokunur bu videoda arkadaşlar. Evet, ikinci mi geldi ve kalecimiz güzel kurtardı. Helal. Maçın dönme an, anı olabilir yani bu kurtarış. Bravo sana. Aydın'la gole gidiyoruz. Aydın durdu ama defans önledi. Bravo. Evet, e, bonuslarımızı da kullanıyoruz arkadaşlar. Topa sahip olmayı şu anlık. Sert savunmayı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Maçta yetmiş beş oldu arkadaşlar. bir bir devam ediyor. Uzatmaya da gitse sorun değil. Penaltılarda e, takımıma, yani oyuncularıma ben güveniyorum. Seskir Aydın'a verdi. Aydın. Aydın'dan güzel bir pas Mati'ye. Mati, Mati kanada geçti. Mati ortasını yaptı Norio. bir iki bir. Güzel oldu bu.
Evet, taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar ve maçı iki bir öne geçtik. Ee, ve bu videomuzda ve bu maçımız bittikten sonra arkadaşlar sizlere dördüncü aşamamızda e, hangi taktiği kullanıp hangi emirleri kullandığımızı da gösterip o şekilde bitirdiğimizi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ve e, farklı bir skorla geçtik dördüncü aşamamızı, altı sıfır gibi farklı bir skor ile ve bunu nasıl yaptık onu da birazdan sizlere açıklayacağım. Ve altı yediyi de arkadaşlar bugün içinde sizlere paylaşacağım. Bunu da söylemiş olalım. Yani hangi diziliş ve emirlerle çıktığımızı ve bu arada da e, video bittikten sonra söylemek istemiştim arkadaşlar. Ama şimdi de söylesem sıkıntı değil gibi. E, bu etkinlik maçlarında yenilirseniz arkadaşlar e, maça lütfen ve lütfen kondisyonlarınız full şekilde çıkın ve maçları kazanın arkadaşlar. Bu şu bir bilgi de verelim. Evet, iki bir maçımız bitti arkadaşlar şu an ve hiliyoruz. Ee, iki arkadaşımız bizleri desteklemiş ve onlara teşekkür gönderiyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunlara bakmazdan önce saha desenini al yapıyoruz. Evet, aldık. Devam et diyoruz. Ve altıncı aşamaya geldik arkadaşlar ve kontrol noktası açıldı diyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi sizler arkadaşlar kadromuza girip söyleyelim. Kadromuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyuncularımızın kondisyonu ve moralleri çok iyi durumda. Yani süper çıktık maçlara ve siz de arkadaşlar süper moralli e, ve kondisyonları full olarak çıkarsanız arkadaşlar maçı kazanma şansınız yüzde yetmiş gibi bir orana çıkıyor. Yani daha iyi oynuyor arkadaşlar. Ben e, bir bir kez yenildim arkadaşlar beşinci aşamada. Nasıl yenildiğimi de söyleyelim sizlere. E, kondisyonumuz yüzde elli e, gibiydi arkadaşlar. Yani yüzde elli yüzde altmış oranındaydı ve iki sıfır maalesef kaybettim ilk aş-, ilk denememde. Ve e, bazı taktikler de değiştirmem gerektiğini anladım. Bu yüzden de sizlerle bu videoyu ikinci yarıda e, çekip arkadaşlar sizlere bilgi vermek istedim. Yani bu aşamamızda arkadaşlar, yani beşinci aşamamızda sert savunma, karışık, e, bir dakika, karışık, evet, sert savunma, karışık, Ee, pas atma şekli de karışık çıkarsanız arkadaşlar daha e, iyi olacak sizin için. Yani maçı kazanmanız daha e, iyi olacaktır. Bunu da söyleyelim. Biz değiştirelim arkadaşlar şeyimizi biraz. Evet. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. on beş tokenlik galibiyet ödülüne birazdan e, oynayacağız arkadaşlar. Ve e, sizlere öncelikle dediğim gibi dördüncü aşamada kullandığımız diziliş emirleri söyleyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dakika. Evet. <clears throat> Kadrosu arkadaşlar bu şekildeydi. dört üç iki bir şeklinde ve ben arkadaşlar şu şu şekilde yaptım. Maça e, çıktım kendi emirlerimle, dizilişimle ve ikinci yarının başlarında arkadaşlar şu şekilde yaptım. E, savunma ortadan uzun açık e, yaptım ve çok iyi oldu arkadaşlar. Yani bu şekilde bıraktım. Ondan sonra top çalma tarzını normale çevirdim arkadaşlar ve markaj tarzını da bölgesel yaptım. Bölgesel şu oluyor. Yani böl- kendi e, oyuncularımız kendi bölgelerindeki adamlara daha yakın olup daha e, performansı daha iyi oluyor bölgesel oynadığı zaman. Yani bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. E, bu şekilde yaptım arkadaşlar dördüncü aşamamızda ve e, sıfır sıfır biten e, ikinci yarıda arkadaşlar. İkinci yarının başında hemen bir sıfır yenilmeye başladım. Ve e, altmıştan elli beşten sonra arkadaşlar maçı üç bir çevirdim bu dizili, e, bu taktik ile ve diziliş de şu şekilde arkadaşlar. Yani e, yaparsanız arkadaşlar dördüncü aşamada daha mantıklı bir şekilde geçmiş olursunuz. Ve sizlere bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bu şekilde siz e, yapmanız için. E, diyelim ki arkadaşlar beşinci altıncı aşamayı bir kez denediniz ve yenildiniz diyelim. İki defa veya bilirsiniz iki defa deneme hakkı var arkadaşlar. Ve ikisini de doldurdunuz ve sizden token mi istiyor? Yine denemek mi istiyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki bu size kalmış bir şey, deneyebilirsiniz. Token verip de tabii ki. Ve tokeninizi arkadaşlar bence ve bence harcayın. Bir e, etkinliğimizin bitmesine bir, iki, üç gün kala e, harcarsanız tokeninizi arkadaşlar daha iyi olur sizin için. Ve e, çünkü neden daha iyi olur? E, son günleri arkadaşlar, çünkü çoğu arkadaşımız bitirmiş olacaktır etkinliği ve bu yüzden de E, bu yüzden de e, sizi geçme şansınız, e, şeyini, o etkinliği bitirme şansınız daha fazla olabilir arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olalım. E, ve o şekilde yaparsanız daha mantıklı olur. Çünkü beş, şu an beş gün var. beş günde arkadaşlar mesela bizden isteyecektir büyük ihtimalle dördüncü aşamada e, bir, bir, iki, üç, evet dört, üç, üçüncü aşamada, özür dilerim. üçüncü aşamada arkadaşlar isteyecektir. E, büyük ihtimal dört beş token gibi e, token isteyecek. Ve biz bunu verirsek arkadaşlar beş altı gün kala, e, biz altıncı aşamaya gelince belki yine yenileceğiz. Yine dört token vermemiz gerekecek. Bunu vermemek için arkadaşlar bence e, son bir gün iki gün kala oynarsanız daha mantıklı olabilir e, bizim için. Bunu, bu bilgiyi de vermek istedim sizlere arkadaşlar. Evet, dördüncü aşamada e, sizlere gösterdim arkadaşlar ne şekilde geçtiğimi. E, <clears throat> ve e, şu şekilde e, üçüncü aşamada da arkadaşlar, üçüncü aşamada, evet, üçüncü aşamada da arkadaşlar maçın e, maç esnasında sanırım altı sıfır gibi farklı bir skorla geçtiğimi söylemiştim ve bunu düzeltiyorum arkadaşlar. altı sıfır üçüncü aşamayı geçmiştim ben. Yani kendi e, kendi dizilişim ve taktiğim ile hiçbir şey değiştirmedim. Sadece değişen şey şu arkadaşlar. E, moraller ve kondisyonlarım çok iyiydi. Bu yüzden de altı sıfır gibi farklı bir skor ile geçmiş bulundum arkadaşlar. Size bu bilgiyi de vermiş olalım. Yani e, sizlere yanlış bilgi vermek hiçbir zaman istemem, istemiyorum da. E, altıncı aşamamızı arkadaşlar bugün daha yeni geçtik ve e, biraz <clears throat> bakalım e, biraz e, dizilişine ve taktiğine. Büyük ihtimalle bu arkadaşımıza nasıl olsa kondisyonlarımız ve dizilişimiz e, full olarak, dizilişimiz diyorum, özür dilerim. Kondisyonumuz ve moralimiz iyi olarak, yani çok süper olarak çıkacağız arkadaşlar. Çünkü daha mantıklı ve daha iyi performans sergiliyor oyuncularımız. E, şimdi arkadaşlar altıncı aşamamızda dört iki bir üç şeklinde bir diziliş görüyoruz. üç tane S T oyuncusu ile üç tane golcü ile diyelim. üç tane golcü ile şeyin maçımızda. Bu <clears throat> bu dizilişimizde arkadaşlar <clears throat> emirler vermek istemiyorum şu an. Daha e, maça başlamazdan önce sizleri yanıltmayalım. Ama arkadaşlar yani bilmeniz gereken şu: D, e, bir D M C'niz olursa arkadaşlar mesela sizde daha mantıklı olacaktır ve e, bu dizilişe büyük ihtimalle sizlere büyük konuşmuyorum ama üç tane D C oyuncusu ile çıkarsak arkadaşlar daha mantıklı bir e, sert savunma veya savunma ile başlarsak maça daha e, mantıklı olacak gibi. Ama bunu da sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Bugün veya bugün içinde veya yarınki videomda yani e, yedinciyi de sizlere maç olarak gösterip şu şekilde e, biraz bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. E, ve bugünlük arkadaşlar sizlere dördüncüyü ve beşinciyi geçme taktiğini, dizilişini, emirlerini ve bazı e, mantık olarak yürümek için e, taktikler verdim arkadaşlar. İnşallah e, hepimizin işine yarar ve hepimiz daha rahat, daha kolay token harcamadan e, bu etkinliğimizi bitiririz arkadaşlar. Veya daha az token harcayıp da. E, bugünlük arkadaşlar bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. E, kalan e, arkadaşlarımıza etkinlikte başarılar dileriz. E, yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.